Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gül reçeli tarifi vereceğim arkadaşlar size. Ee, sitemizin bahçesinde güller vardı, beş altı tane gül, böyle reçellik güller. Bunlardan topladım sabah, biraz buruştular ama sabah erkenden toplamıştım ben bunları. Bunların e, reçelini yapacağım şimdi, tarifini vereceğim size. Ben bu e, gülleri tarttım. E, dört yüz gram kadar geldi. Ama sizin tartınız yoksa her evde tartı olmayabilir. Onun için e, ben bunları önce bir şeker ve limon tuzunda bir ovacağım. Ondan sonra göstereceğim size tarifini. Önce bir temizlemesini yapayım. Mis gibi kokuyor. Hmm, öyle güzeller ki arkadaşlar, mis gibi kokuyor. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi ben bunları önce bir temizleyeceğim arkadaşlar. Buralarını böyle böyle saplarını alıp yani içlerinde biraz belki bir şeyler vardır diye yıkayacağım ben bunları. Benim gülüm küçük olduğu için bu kenarlarındaki beyazları almaya gerek yok arkadaşlar bende. Ama sizin gülünüz büyükse eğer makasla şu uçlarından şu beyaz yerlerini alabilirsiniz. Mutfak makasıyla şu beyazları alabilirsiniz. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Mis gibi koktu. Isparta gülü bu arkadaşlar. Her gülden e, olmuyor sanırım. Yani ben bu gülü biliyorum ama rahmetli annem yapmıştı. Bahçesinde vardı diğer gülden. Ondan da yapmıştı. Olmuştu yani. Güzel olmuştu. Ama bu gül olursa bunun e, kokusu daha e, güzel, mis gibi aroması var. Bu gül daha güzel oluyor. Şimdi yıkayacağım ben bunu birkaç sefer. Böyle e, iyice zedelemeden, böyle gülün yağını çıkarmadan, aromasını suya katmadan güzelce bir yıkayacağım şimdi. Hiçbir yaprağına kıyamıyorum arkadaşlar. Bu suları da balkondaki çiçeklerime döküyorum arkadaşlar. Hiç dökmüyorum öyle. Ee, yeşillik yıkadığım suları da öyle hep. Balkondaki çiçeklerimi hep öyle sularım ben. Yeşillik yıkadığım suları hiç dökmem. Bu sene Ankara'da yağmur yağmadı. Suyumuz maalesef kısıtlı. Bu üçüncü yıkayışım arkadaşlar.
Şöyle bir aparatım var arkadaşlar. Bunu da kurutacağım ben şimdi. Beklemek istemiyorum. Şimdi çocuk uyudu. O uyumuşleyin. Halledeyim işimi, uyanınca şimdi iş yaptırmıyor bana. Sizin böyle aparatınız yoksa bekleyebilirsiniz. Süzdürüp suyunu iyice ondan sonra yapabilirsiniz. Bu yeşillik kurutmak için iyi oluyor. İşimizi çabuklaştırıyor. Bak bu kadar su çıktı. Şimdi arkadaşlar güllerimi güzelce yıkadım ve kuruttum bu aparatta. Şimdi bu e, kabıma alacağım böyle. Bu kadar bir alayım. Birazını bir yapayım. Şimdi burada bir, bir su bardağı şekerim var. Bunu birazını şöyle dökeceğim. E, çeyrek çay kaşığı da e, limon tuzum var. İnce limon tuzu. Şimdi ben bunu iyice yoğuracağım. Ondan sonra e, diğerini de yapacağım. Böyle. Ben bu gül reçelini arkadaşlar e, çok sevdiğim e, teyzem var. İkbal teyzem. Annem kadar değer verdiğim, hem memleketlim hem komşum. Ondan öğrendim sağ olsun. Allah razı olsun. Allah'ım uzun ömürler versin ona. O öğretmişti bana. Böyle gül buldukça yapıyorum. Gül reçelini çok seviyorum. Böyle oldu bak. Şimdi diğerlerini de atacağım. Kalan şekerimi de atıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı şeker koymuş oldum. Şimdi ben bunu iyice böyle pörsüteceğim. Limon tuzu ve şekerle iyice ovuyoruz arkadaşlar böyle. Aromasını çıkaracağız iyice. Şimdi bunun ağzını kapatacağım arkadaşlar. Bu oldu. Bu şimdi gülün mayası.
Bunun ağzını kapatacağım. Ee, streçleyeceğim ağzını. Dolapta bir gün bekleteceğim. Evet değerli takipçilerim, reçelimi yapmaya e, başladım ben şimdi. Göstereceğim size aşama aşama. Şimdi e, herkesin evinde ölçü tartı olmayabilir. Burada bir litre suyum var ama benim ölçülü bu. E, ben herkesin evinde olan bir ölçü vermek istiyorum. iki yüz miligram klasik su bardağı. Bundan bir su bardağı suyu koyacağım tencereme. Bu su kaynadıktan sonra bir su bardağı e, yapmış olduğum mayadan koydum, e, gül yapraklarından. Maya yapmıştım ya dün. O bir gün bekledi buzdolabında bu. E, şimdi bu suyum kaynayacak. Bunu e, içine bırakacağım. Bir on on iki dakika kadar yumuşayana kadar kaynatacağım. Evet, suyum kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi ben bu e, gülümü bırakıyorum içine. Karıştıracağım şimdi. Suyum biraz az geldi arkadaşlar. Bir su bardağı da su ilave ettim. Şimdi bu on on iki dakika kaynayacak. Gül yaprakları yumuşayacak böyle. Gül yapraklar böyle e, rengini beyazlaştırdı arkadaşlar. Ama hiç korkmayın. Çünkü e, suya veriyor rengini. Tekrar rengi kırmızılaşıyor yani. Kaynadıkça kırmızılaşacak tekrar şekerini koyunca. Şimdi ben bunu e, güllerin e, yumuşaklığına bakacağım. Eğer gıcır gıcır etmiyorsa ondan sonra alacağım. Yumuşayınca alacağım, pişince. Arkadaşlar güllerim yumuşamaya başladı. Ben şöyle bir baktım, ağzıma aldım. Yumuşadılar bayağı bir. on iki on üç dakika oldu. iki dakika daha kaynatayım, alacağım ben bunu. Şöyle ağzınıza alın arkadaşlar. Gıcır gıcır etmiyorsa yumuşamış demektir. Pişmiş demektir. Benim şimdi e, yaklaşık on dört dakika oldu. Şimdi bir dakika daha olsun. Alacağım şimdi bunu. Ocağımın altını kıstım. Suyu gördüğünüz gibi arkadaşlar kıpkırmızı oldu. Şimdi ben tekrar su ilave edeceğim.
iki bardak su koymuştum zaten. Şimdi bir üç bardak su daha koyacağım. beş bardak su koydum. Şimdi şekerini ilave edeceğim. Şimdi yedi bardak da şeker koydum arkadaşlar. Ee, şerbetimin kaynamasını bekliyorum şimdi. Kaynasın. Ondan sonra gülleri koyacağım. Biraz kaynadıktan sonra, biraz koyulaştıktan sonra gül yapraklarını tekrar koyacağım. Bir bardak daha gül mayasını yaparken şeker koymuştum. sekiz bardak şeker oldu. Şerbetim kıvamını alınca arkadaşlar gülünü bırakacağım şimdi. on dakika oldu. Bir beş dakika daha kaynasın. Yapra-, gül yapraklarımı bırakacağım içine. Şerbetin kıvamı bu arkadaşlar. Bir on beş dakika kaynadı. Şimdi güllerimi bırakıyorum. Kıvamına bakacağım arkadaşlar. Bir on on beş dakikada böyle kaynatacağım. Kıvamına bakıp söyleyeceğim size saatini. Ocağımın altı çok açık değil, çok da kısık değil. Orta ateşte kaynıyor. Kaynamaya başladı. Eğer gül yapraklarının içinde çok sevmiyorsunuz arkadaşlar, e, hepsini de koymayabilirsiniz. Ben seviyorum, hepsini koydum ben. on beş dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Şimdi kıvamını göstereceğim size. Fazla akmıyor. Şimdi e, limonunu koyacağım. Yarım limon suyu sıktım. Bir üç dakika, üç dört dakikada bundan kaynayacak. Bu kadar kıvam yeterli. Çok güzel oldu rengi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengine bakın. Reçelim oldu arkadaşlar. Kapattım altını. Bir beş dakikada e, limonla kaynattım. Limon suyuna koydum. beş dakikada limon suyuyla kaynattım. Şimdi kapattım altını. Kıvamını göstereceğim şimdi size. Ben bu tabağa koydum. Soğuttum, baktım biraz. Kıvamı çok güzel.
Akışkanlığı böyle. Soğudukça biraz daha koyulaşacak. Biraz ilk sıcaklığı gitsin. Bunları kavanoza koyacağım, göstereceğim size. Rengini görüyorsunuz, harika oldu rengi. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi reçelimin kıvamı bu. Çok güzel bir kıvam aldı. Rengi harika. Tadı da bir o kadar güzel. Bu kadar oldu kavanozlarımda. Evet arkadaşlar, şimdi güller bolken bol bol yapın. Ee, beğendiyseniz eğer yorum yapın. Kanalımda kalın. Ee, yeni yeni tarifler, tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.